Evet, merhaba. Sırada çok sevgili terazi burçları var. Evet sevgili terazi burçları, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ağustos ayında anlatacağız bu videoda. Peki sizin Temmuz ayınız nasıl geçti? Aşağı yorumlara yazın. Beraber oradan haberleşelim. Şimdi bu videoda Ağustos ayında size neler beklediğini anlatacağım. Ağustos ayı güzel bir ay. Önümüzdeki ay yine tutulma döngüsüne giriyoruz. Yani Eylül ayı birazcık olaylı olabilir. Eylül'den önce, o büyük olaylar gerçekleşmeden önce bu Ağustos ayı bizler için bir nefes alma, bir aileyle, sevdiklerimizle zaman geçirme anlamında kullanılabilecek güzel bir ay. Size olan etkilerinden de birazdan bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak Mars Terazi burcuna geçiyor. Bu sizin için önemli. 7 Ağustos'ta sizin burcunuza geçiyor. Mars Terazi'de biraz düşük çalışır. Size olan etkileri nasıl olabilir? Şimdi burada size olan tavsiyem şu. Şimdi Mars enerji gezegeni. Ne olumlu ne de olumsuz. Bütün gezegenler böyle aslında. Enerji gezegeni. Ama bu enerji doğru kullanılmadığında kavga, gürültü, kaza, bu tür şeylere sebep olabiliyor. Sizin için birincisi spor yaparken biraz dikkatli olmanız gerekiyor Ağustos ayında. Gereksiz şeylere fırsat vermemek için. Biraz da kendinizi normalde olduğunuzdan biraz daha sinirli hissedebilirsiniz. Daha çabuk parlayabilirsiniz. Bunlara biraz dikkat etmek gerekiyor. Bir de şimdi terazi burcunda olduğu için belki de sinirleneceksiniz ama karşı tarafa göstermeyeceksiniz. İçinize atacaksınız. Daha böyle dolaylı bir şekilde laf sokarak başka türlü o sinirinizi karşı tarafa göstermeye çalışacaksınız. Onun yerine sizi kim sinirlendiriyorsa, ne için sinirlendiriyorsa onu direkt kibar bir şekilde, yine terazi özelliğinizi kullanarak kibar bir şekilde ama kibar ve kararlı bir şekilde neden karşı tarafın yaptığı hareketin sizi rahatsız ettiğini söyleyip içinizdekini dışarı vurursanız bu Mars etkisinden çok da kötü yarar, yani kötü bir şey de olmaz bu Mars'la birlikte. Hatta sizin için iyi de olur. Çünkü 2 yılda bir burcunuza geliyor. Size bir kere güneşinizin üzerine geleceği için enerji verecektir. Hani bu enerjiyi daha yapıcı kullanmak için, işte uzun zamandır yapmak istediğiniz ama sizden çok fazla enerji, efor sarf eden bir iş var mesela. O işe girişmek için bu dönemi kullanabilirsiniz. Ağustos biliyorum tatil dönemi ama sizler için birçok işi de halledebileceğiniz bir enerjiyle yüklü olacağınız da görünüyor. Yine teraziler için diğer bir tavsiyem de spor yapmaları, bu enerjiyi daha olumlu anlamda atmak için ama kazalara da dikkat ederek, yani iyice ısınmadan spor yapmayın. Hani bu tür şeylere dikkat edin. O zaman da yine bu enerjiyi çok aktif bir şekilde kullanmış olursunuz. Yani iki şekilde, ya projelerinize odaklanarak oraya enerji harcayarak ya da spor yaparak ya da ikisini bir arada yapabilirsiniz sevgili teraziler. Şimdi bu Mars'ın 7 Ağustos'ta Terazi burcuna girmesiyle birlikte Gökyüzünde çok olumlu bir açı kalıbı var. Sizin burcunuzu da çok destekleyen hava gruplarının aktif olduğu. Bu açı ama pasif durumdaydı. Yani böyle hareketsizdi, atıl durumdaydı. Şimdi Mars bir hareket gezegeni olduğu için aynı zamanda da tetikleyicidir. Sizin burcunuza girmesiyle birlikte Mars bu açı kalıbını hareketlendirecek. Yani burayı bir canlandıracak. Peki size nasıl bir etkisi olacak bu canlandırmasının? Baktığımız zaman Plüto 5. evinizden, Uranüs de 9. evinizden güzel bir açı yapıyor. Aynı zamanda karşıt burcunuzda Satürn ve Neptün var 7. evinizde ve Merkür'de, geri giden Merkür'de, biliyorsunuz Merkür geri harekette. O da sizin geri dönmesiyle birlikte yine bu açı kalıbının içerisine katılıyor. O da Aslan Burcu'nda, yani sizin Aslan Burcu 11. evinizde. Evet, 11. evinizde. Şimdi bu ne demek? Bunların hepsi sizin sosyal evleriniz. Demek ki insan ilişkilerinizle ilgili güzel gelişmeler olabilir. Eğer eşinizle, ilişkide olduğunuz partnerinizle ilgili bazı sorunlar varsa mesela bu ay bunların çözümü olabilir. Eğer özellikle eşiniz, partneriniz veya iş ortağınız sizden daha yaşça büyük birisi ise belki hani çok onun tavırlarından dolayı ya da çok kısıtlayıcı davranıyor olabilir. Yaşı büyük olmayabilir ama hani onunla ilgili bir rahatsızlık yaşadıysanız şimdi bunları biraz daha anlaşmaya yoluna koyma zamanı. Çünkü o Mars'la Satürn de birbirini ağırlıyor. Onun için hani sizin için ikili ilişkiler anlamında çok güzel. Yine bekar olan terazi burçları için yeni tanışmalar için yine çok aktif. Bütün hava grupları için bunları söylüyorum. Çünkü hava gruplarını özellikle bu anlamda etkiliyor. Çünkü Plüto da aşk evinizden olumlu bir etki yapıyor. Dediğim gibi hem bekarlara hem ilişkisi olanlara ilişkilerini daha farklı bir boyuta taşımak için kullanılabilecek bir açı kalıbı. Ve buradaki Plüto aynı zamanda ikili ilişkilerdeki o ilişkinin derinleşmesini sağlıyor. Hani bu derinleşme belki cinsellikle ilgili konularda olabilir. Daha o anlamda daha çok paylaşımınızın olacağını gösterebilir. Veya iletişim anlamında, yani belki birbirinizin bilmediği sırlarınız vardı, anlatmadığınız şeyler vardı. Bunları açılmak anlamında daha böyle ilişkinizi daha farklı, daha güçlü bir noktaya taşımak anlamında hani daha böyle derinlerde bir iletişim kurabilirsiniz. Hani bu anlamda çalışabilir. Yine 11. evinizdeki Merkür arkadaşlık ilişkilerinde, burada Merkür retroda olduğu için çok uzun zamandır görüşmediğiniz veya işte bir şekilde iletişiminizin koptuğu bir arkadaşınızla tekrar iletişime geçme anlamında çalışabilir 11. evinizden. Aniden hiç beklemediğiniz bir arkadaşınızdan bir haber alabilirsiniz, bir mesaj alabilirsiniz. Özellikle ayın 11'ine kadar, 7'sinden 11'ine kadar olan dönemde. Hani bu da burada bir etki yaratabilir. Yine Eğer yurt dışına bir yerlere gitmek istiyorsanız yine bir uçak yolculuğu yapmak için de açıların olumlu olduğu görünüyor. Partnerinizle birlikte gidebilirsiniz. Bir arkadaşınızla birlikte gidebilirsiniz. Bütün bunlar imkan dahilinde sizler için. Yani güzel, 7 ile 16 arasında her türlü insan ilişkisi için ama özellikle arkadaşlık veya ikili ilişkilerle ilgili insan ilişkilerinde çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Çocuğu olan terazi burçları içinde çocuklarıyla olan ilişkilerini daha da kuvvetlendirmek, bağlarını güçlendirmek için de yine bu dönem çocuklarla ilişkiler için de çok güzel sevgili terazi burçları, bu anlamda da değerlendirebilirsiniz. Şimdi Merkür 11'inde bitiyor retrosu nihayet, 10'u 11'i arasında ve bu da çok güzel bir haber. 7'si ile 16'sı arası güzel demiştim. Şimdi bu Merkür'ün bitmesiyle birlikte de sizin bu 11. evinizde bazı işle ilgili, mesela işinizden, kendi şirketiniz varsa, kendi işiniz varsa oradan gelen bir ödemede bir gecikme olduysa bunların artık gelebileceğini görebilirsiniz. İşte bir derneğin, bir grubun içerisindeyseniz oralarla ilgili bazı iletişim problemleri olduysa onlarla ilgili çözülme, daha rahatlama olabilir. Arkadaşlarınızla aranızda iletişimle ilgili bazı problemler varsa bunların artık ortadan kalkacağı, yanlış anlaşılma olduğunun anlaşılacağı bir döneme girebilirsiniz. 11'inden itibaren bu konular düzelmeye başlıyor. Her türlü iletişim için etkisi artacaktır iletişimin buradaki Merkür'le beraber. Yine sosyal medya ile ilgili bir iş yapıyorsanız, sesinizi geniş kitlelere duyurmaya çalışıyorsanız, pazarlama ile ilgili bir iş yapıyorsanız, pazarlama, medya, reklam, bunlarla ilgili bir iş yapıyorsanız da 11'inden sonra işlerinizin çok daha başarılı olacağı, çok daha insanlara etkili bir şekilde iletişime geçebileceğiniz görünüyor. Hani bu anlamda bu sektörlerde çalışanlar için de güzel gelişmeler var. Bundan başka 13 Ağustos'ta bence ayın en güzel açısı var. Bu çok güzel bir açı. Venüs'le Jüpiter gökyüzünün iki iyicili Yengeç burcunda kavuşuyor. En son 23 yıl önce kavuşmuşlardı. Bu çok etkili bir, güzel bir etki. Bir de Sirus yıldızının tam olduğu boylamda bir araya geliyorlar. Bu da şu demek. Sirus da biliyorsunuz bizim güneşimizin güneşi. Hatta Kur'an'da da geçiyor. Şira yıldızı olarak geçiyor Arapçada. Ve aslında neden önemlidir? Çünkü oradan daha yukarı düzeydeki varlıklarla iletişime geçtiğimiz, bizim daha böyle işte meleklerle, daha üst varlıklarla iletişimimizi sağlayan bir portal gibidir. Ve tam burada iyicil gezegenlerin bir araya gelmesi adeta Allah'tan gelen bir nimet kapısının açılması gibi bir şey oluyor ve çok bereketli günler. Gerçekten her türlü dileklerin duyulduğu günler ve bu 13 Ağustos'ta bunun etkisini 2 gün önceden 3 gün sonrasına kadar alabilirsiniz. Yani yine 11 ile 16'sı 17'si arasında bu etki görülüyor bu hafta içerisinde. Bunu iyi değerlendirmeye çalışın. Ve burada sizin kaçıncı, özellikle sizi hangi alanda etkiliyor diye baktığımda terazi burçlarının 10. evi, yani kariyer eviniz. Demek ki kariyerle ilgili bir güzel gelişme var terazi burçları için. Özellikle terazi burcunun ortalarında doğmuşsanız, yani 14 derece civarında veya işte Temmuz'un ikinci 10 gününde doğmuş olanlar diyelim. Daha da bu etki daha da yoğun hissediliyor. Burada yukarıdan gelen bir kısmet var. Yani özellikle kariyerle ilgili mesela iş değiştirmek istiyorsanız, iş arayışı içerisindeyseniz, bir terfi peşindeyseniz, bütün bunlar için bir şekilde aslında burada hiç çaba göstermeden gelen bir nimettir bu, ama yine de siz bu konularla ilgili yapmanız gereken bir telefon görüşmesi, bir iş başvurusu, işte bir üst düzey bir müdürle işte yükselmek için yapmanız gereken bir görüşme, öyle bir niyetinizin olduğunu, isteğinizin olduğunu söylemek anlamında bu 13 Ağustos haftasını kullanabilirsiniz. Çok daha olumlu cevap alma ihtimaliniz çok daha yüksek. Merkür de 11'inden sonra zaten direkt harekete geçiyor. O da Merkür de iletişim gezegeni. O da direkt harekete geçtiği için o da destekliyor. Yani bu konularla ilgili girişimde bulunmak, belki bir eşinize, dostunuza iş arayışı içinde olduğunuzu söylemek. Hani bütün bunlar için bu haftayı kullanabilirsiniz. Kariyerle ilgili çok güzel bir gelişme sizleri bekliyor sevgili terazi burçları. Lütfen aşağı yorumlara yazın. Böyle bir gündeminiz var mı? Böyle bir beklentiniz var mı? Ve ne gibi girişimlerde bulunmayı planlıyorsunuz? Bunları çekinmeden bu hafta içerisinde yapmakta fayda var. Ama büyük ihtimalle daha önce yaptığınız bir girişimin sonuçlarını alacaksınızdır. Ama bakalım neler olacak. Aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi ayı bitirmeden önce birkaç tane daha konu var bahsetmek istedim. Şimdi her ay bir dolunayımız, bir yeni ayımız oluyor. Dolunay 9 Ağustos'ta yine sizin kardeş ve dost burcunuz Kova burcunda ve 5. evinizde gerçekleşiyor. Ve sizin burcunuzdaki Mars'tan, Plüto'dan ve Uranüs'ten bu tutulmanın yöneticisi olan Satürn de güzel destekler alıyor. Yani bu yine hani demiştim ya, ayın 7'si ile 16'sı arası her türlü insan ilişkileri için güzel bir dönem. İşte bu gezegen etkilerinin sayesinde de hiç beklemediğiniz bir mutluluk yaşayacağınız bu 9 Ağustos tutulmasıyla, dolunayıyla beraber görünüyor. Bu ikili ilişkilerle ilgili bir konu olabilir. Dediğim gibi aşk ilişkileri, bir ilişkinin bir sonraki aşamaya taşınması, belki işte bir ilişkisi olanların belki nişanlanması, nişanlananların evlenmesi, evlenenlerin çocuk haberi alması gibi bir güzel gelişme olabilir. Bunun dışında yine sizi çok mutlu edecek ama hiç beklemediğiniz, ani gelen mutluluk veren bir gelişme olabilir Uranüs'ten dolayı.
Yine iş ortaklıkları kurmak için de çok bereketli ama 11'inden sonrasını bekleyin. Çünkü Merkür geri giderken iş sözleşmesi imzalamak iyi olmaz. Çünkü kısa süreli olur. Hani 11'i geçtikten sonra 12'si 13'ü gayet güzel bu açıları. Zaten 9'undan sonraki 2 hafta bu portal açık, yani bu enerji devam ediyor. Çok acele etmenize gerek yok. 12'si 13'ü gibi başlayabilirsiniz bu anlamda bir girişimleriniz varsa. Evet, bu çok güzel. Burası destekliyor. Çocuklarla ilgili yine güzel haberler gelebilir. Hem sizi hem eşinizi çok mutlu edebilir. Çocuklarınızın bir başarısı olabilir. Bir sporda, bir akademik olarak derslerinde başarılı olabilir. Bütün bunlar da imkan dahilinde görünüyor. Yine 5. ev aynı zamanda bizim sadece kendimizi mutlu etmek için yaptığımız aktivitelerdir. Belki Ağustos ayındayız. Belki birkaç günü kendinize ayıracaksınız. Ufak bir tatil yapacaksınız, dinleneceksiniz veya işte bir tiyatroya gideceksiniz, arkadaşlarınızla bir araya gelip hoş bir zaman geçireceksiniz. Bütün bunlar için de 1-2 gün kendinize ayırabilirsiniz 9 Ağustos civarında. Ben özellikle 11'inden önceki dönemde biraz tatil yapmanızın çok da kötü bir fikir olmayacağını düşünüyorum. Hani zaten Merkür Retro gidiyor, çok girişimde bulunmak için uygun değil. Hani bu dönem biraz dinlenerek, keyif aldığınız aktiviteleri zaman ayırarak da geçirebilirsiniz. Evet, son olarak 23 Ağustos'ta bir yeni ayımız var. Bu da Başak Burcu'nun 0 derecesinde. Bu yeni ay sizi çok direkt etkilemiyor aslında ama Uranüs'ten de bir karesi var. Şimdi burası sizin biraz daha gözlerden uzak, arka sırtınızı döndüğünüz ev. Burada bir yeni başlangıç var. Yani bu şu demek, yeni bir başlangıcınız var, evet. Ve bu başlangıçta bu yeni ayın yöneticisi Merkür'ün 12. evde olduğunu düşünürsek büyük hedeflerinizle ilgili bir başlangıcınız var. Ama bu başlangıcı önce hayal dünyanızda başlıyorsunuz. Yani bu ay 23 Ağustos'tan itibaren nasıl bir hayat istiyorum, benim hedeflerim neler? İşte belki o hedeflerinizi bir daha bir gözden geçirmek, belki 5 yıl önce kendinize hedef olarak koyduğunuz şeylerin artık şu an çok da sizi hitap etmediğini düşünüp yeni hedefler koyabilirsiniz. Hani bunda da bir şey yok. Bir hedef biz koyduk diye onu illa başarmak zorunda değiliz. Belki de o hedef artık bizim için iyi bir hedef değil, geçerli değil. Şu anki aklımla onu öyle bir hedef benim için çok çekici gelmiyor. Onu üzerinden geçmek, biraz hayaller kurmak, nasıl bir gelecek istiyorum, nasıl bir iş istiyorum, nasıl bir hayat istiyorum, nerede yaşamak istiyorum. Hani bütün bunlarla ilgili biraz yeni yeni düşünmeye başlamak için 23 Ağustos yeni ayı gerçekten güzel. Hayal gücünüzün çok yüksek olacağı ve kafanızın da orijinal fikirlerin çok geleceği bir yeni ay sizler için.
Ve burcunuzdaki Mars'tan da bu yeni ayın yöneticisi güzel bir açı alıyor. Demek ki yani hemen başlamasanız da 23 Ağustos'tan itibaren yavaş yavaş içinizde oluşmaya başlayan bu yeni hedefler için yavaş yavaş adımlar attığınızda kendi çabanızla da daha çok kendi çabanızla bunu da başaracağınız görünüyor. Mars yine sizin kariyer gezegeniniz. Kariyerle ilgili bir hedef de olabilir bu. Evet, şimdi son olarak da 26 Ağustos'ta Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Yengeç'ten Aslan'a geçiyor. 26 Ağustos'u kadar Venüs, pardon Merkür dedim, Venüs iyicil bir gezegen, ilişkileri güzelleştiren, iletişimi kolaylaştıran, tatlı dil veren bir gezegen. 26 Ağustos'a kadar sizin kariyer evinizde ilerliyor, evet. Ve kariyer evinde sizin kariyerle ilgili mesela iş görüşmelerinize, üstlerinizle olan ilişkilerinize eğer bir şey isteyecekseniz 26 Ağustos'a kadar olan dönemde hayır cevabını almanız düşük. Özellikle işle ilgili konularda zam istemek için, terfi istemek için çok güzel bir dönem. Üstlerinizle çok ilişkilerinizin iyi olacağı görünüyor. Ve iş görüşmeleri yapmak için de yine çok güzel. İş arayışı içerisinde olmak, üst düzey kişilerle iletişime geçmek için çok güzel. Ve de yine babanızla da bazı sorunlar yaşıyorsanız bu iş aranızdaki sorunları tatlıya bağlamak için de 26 Ağustos kadar olan dönem güzel. 26 Ağustos'tan itibaren ise sizin daha keyifli olan 11. evinize geçecek. 26 Ağustos'tan sonra daha sosyalsiniz. Arkadaşlarınızla daha çok bir araya geleceksiniz. Daha eğlenceli, daha çok insanlarla bir arada olacağınız, belki bir konferansa katılacağınız, belki kalabalık bir grubun katıldığı bir eğitime katılacağınız. Bu eğitim online de olabilir, internetten de olabilir. Çünkü burası aynı zamanda internet ortamında simgeliyor. Veya bir gruba, bir spor salonuna, bir topluluğa, bir gruba üye olabilirsiniz. Bir derneğe üye olabilirsiniz. 11'inden itibaren daha sosyal olduğunuz görünüyor. Evet sevgili terazi burçları, sizlerin için söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten hava gruplarının çok desteklendiği bir ay. Güzel bir ay olacağını düşünüyorum ben sizler için. Ama buraya kadar da izlediyseniz lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Beğen tuşuna basın. Kanalıma yeni geldiyseniz astrolojiyle ilgili videolar yapıyorum. Bu konuda ilginizi çekiyorsa kanalıma üye olmayı düşünebilirsiniz. Beklerim. Bu sene gezegenler çok fazla yer değiştiriyor. Önemli bir yıl, astrolojiyi biraz takip etmekte fayda var diyorum ben. Ve bunun dışında da bildirim zilini de açarsanız da videoları koyduğum an hemen size bildirim gelir ve kaçırmadan izlemiş olursunuz. Harika bir Ağustos ayı diliyorum sizler için.